Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yengen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlere bir market alışverişi videosu çekiyorum. Şu an kışlık evdeyiz ve burada gerçekten hiç ama hiçbir şey yok. Ve biz bugün burada kalacağız büyük ihtimalle. Bu sebepten ötürü bir şeyler almaya geldik. Size de bunları çekeceğim. <laughs> Bayağı bir şey alacağız çünkü yemeklik, abur cubur falan bayağı bizi geçiştirecek süre yetecek şey almamız lazım. O yüzden şimdi başlayalım. İlk başta buraları bir geçelim. Çünkü henüz ne alacağımı bilmiyorum. Gelin şu taraftan başlayalım. Şimdi ilk öncelikle şeyden başlayalım, içecekten başlayalım. Gerçi Eflin'e karar verecektik normalde ama bir kola alayım ben. Yine zaten kola her türlü içilir. Şunu alsam aslında olur. Bu küçük ama bir de şey alayım. Ice tea tarzı bir şey alayım. İkisi beraber çünkü gider. Bir de bunu alayım. Çünkü şeyli kalmamış, limonlu kalmamış galiba. O yüzden şeftali alıyorum. Aslında bence karpuzlu alalım. Frisbee, ben karpuzlu frisbee çok severim. Frisbee'yi de çok severim. Bunu da alacağım. Okey. Şimdi gelin ilerleyelim biraz daha. Bakalım neler var, neler yok. Aslında normalde böyle biraz şey almak istiyordum. Airfryer'da yapılabilecek bir şeyler ama onun için kajun baharatı bakacaktım ama burada kajun baharatı biraz ne arar? Hiç bilmiyorum nerede olduklarını. Hayır, orada yok. Gel bakayım. Biraz şu tarafı da gezelim. Bugün gerçekten burada kalma fikri çok cazip geldi. Bu yüzden böyle sıkı bir alışveriş yapayım. Burada beni gerçekten sabaha kadar idare edebilecek şeyler olması lazım. Çünkü ben özellikle gece atıştırmalığını çok seven bir insanım. Ve gece çok acıkıyorum. Hani akşam yemeği yemeyeyim ama 2'de ben böyle gerçekten yoğun bir şeyler yiyeyim. Çok okeyim yani böyle bir düzene. Ne alsak ya? Hiçbir şey gözüme de çarpmıyor. Gelin bakalım şuralara. Şimdi bir tane biskolata ile başlayalım o zaman. Açalım. Sonra ne alsak, ne alsak. Oreo'lu indirime girmiş. Bundan alalım. Bir dakika. Oo, şaka mı? Şaka mı? O kadar eriyik ki bir şey olur. Bir şey olur mu?
Olmaz. Ama bence diğerlerini al. Diğerleri erimemiş. Oreo'lu çok erimiş. Evet.
Çok erimiş hem de.
Ha, bence onları alma.
Slime gibi olmuş. Hayır.
Dolaba koysan şekli değişecek şimdi.
Çilekli sevmiyorum da şundan alacağım. Bunu seviyorum. Bunu alıyoruz. Sonra Efle şunları seviyor.
Antep fıstıklı seviyor ya.
Şundan bir tane alalım Efle'ye. Antep fıstıklı benim bu klasiğim arkadaşlar.
Bir tane Eflin'e de al istersen.
Bundan. Yok, Eflin ondan yemez. Bakalım. Yani burada pek bir şey kalmadı. Bakayım başka bir şey. Bunların hepsi çok erimiş bu arada. Eflin.
Şundan alsana. Neyse eğileceğim yani. Gerçekten kardeşim hiçbir şey yaramıyor. Neyse. Şimdi Milka'nın kokisinden alalım.
Yiyeceğim bunu.
Ne? Tamam al. Granola.
Oraya ya mı?
Alıyor muyuz? Oraya mu? Al istiyorsan. Yiyeceksen al. Başka bir şey, başka bir şey. Burada yok galiba. Gelin devam edelim. Şimdi şuradan bir şey almayacağım. Zaten yok buradan alacak bir şey. Dondurma alsam yani gidene kadar su olacağı için. O tarz şeyler tercih edemiyorum. Gelin. Biraz şöyle geçelim. Buradan da ne alabilirim?
Ayran alacak mısınız Tuana?
Ayran mı?
İçiyorsunuz.
Almayacağım. Şimdi biraz bu alışverişe başlayalım. Başlayalım arkadaşlar.
Ama bunu da alalım.
Tamam al koy onu da. İlk öncelikle patatesten başlıyoruz. Büyük patates alacağım. Çünkü zaten dediğim gibi yenir yani. Hepsi bugün de olmasa sonra da yenir. Koyuyorum bunu. Soğan halkası alalım. Bunların hepsini alalım. Kızartmalıkların hepsini alıyorum. Biz normalde de dışarıda gittiğimizde çıtır kova yediğimiz için bunların hepsini alıyorum. Pizza alalım çünkü ben bunları yiyorum da hepsini Eflin yemiyor bazen. O yüzden pizza da alalım bence. Ve tavuk var. Şimdi nasıl olacağını hakkında bir fikrim yok. Önceden şey oluyordu. Böyle kova oluyordu. Onlar artık yok mu?
Tuana nugget var şurada ama. Nugget yer misiniz bilmiyorum. Şu
Ben nugget sevmiyorum. Ben şey seviyorum. Dışı böyle crispy. Bu değil yani. Şundan seviyorum. Neyse şunu alalım deneyelim. Hem denemiş olur. Bakın şöyle seviyorum işte. Dışı böyle anladın mı?
altta mı istersen? Daha soğuk olsun gelinceye kadar.
Böyle. Okey. Şimdi başka başka boş kol. Şöyle gidelim.
Çerez falan. Akşam çerez, kaju falan varsa yersiniz. Badem. Ceviz de var. Kaju.
Sadece badem alalım. Bir de fındık yok, fındık istiyorum ben sadece.
Bekleyin. Bir de badem alalım. Gel. Hem buradan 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 bakıyorum.
Aa, senin şeyden flaminattan var bak.
Flaminat var mı? Flaminat bu evde kaybolmaz yani. Hı. Ortak bir şey alacağım. O yüzden ketçaplı rafa sosu içiyorum ben de. Bir de şey alacağım. Soya soslu noodle. Bir dakika şurada. Soya soslu. Okey, bunu da alıyorum. Şey yok cidden ya. Kajun baharatı aramıştım. Normalde bunların üzerine kajun baharatı çok güzel olur. Ama bir bakalım tekrar şu baharat yerine de. Evde soslar var mı bu arada?
Var diye hatırlıyorum ama. Sen yine al istersen ya, çok emin değilim. Ketçap, mayonez hepsini al.
Alayım mı?
Al al. Ne olur ne olmaz.
Bir tane şu sostan alacağım. Bunu güzel. Bir de ketçap mayonez alayım. Ama büyük mü alayım? Burada Heinz'in yok bu arada.
Şey kalbini de alabilirsin, o da güzel.
Kalbime nerede?
Bak şurada.
Ha. Normalde Heinz'in ki en güzel biz. Evde de Heinz var ama. Şu acılı ketçap diyor. Efnan yer mi anne?
Artık yavaş yavaş acı yemeye alıştı.
Yok mu ya hiç? Yok. Bir şey diyeceğim. Bence bunu almayalım. Bence daha değişik soslar alalım. Biz harbi onları çok yemiyoruz çünkü. Mesela ranch alalım. Ranch çok okey. Bir de sriracha alalım. Acı sos. Tamam.
Bir bakabilir miyim?
Böyle. Bunları daha çok yeriz eminim yani. Evet, şimdi başka buradan bakacak bir şey kalmadı.
Makarna alacak mısın?
Biraz ileri gidelim. Hayır.
Garnitürle.
Yok yok.
Salata yapıyorsun ya.
Anne daha taşınmıyoruz. Sakin ol yani. O kadar da değil. Ranch aldım. Gel. Gel yapalım. Başka alacağımız bir şey var mı?
Patates çeşni falan. Yok herhalde ya.
Ben de onu gördüm ama bana hiç güven vermedi. <laughs> O yüzden.
Aynen ben.
Başka da bir şey yok.
Aa, damak yeni bir şey çıkartmış. Baksana. Güzel olabilir.
Eski tadı.
Evet.
Anne bir değişikliği yok.
Denedin mi?
Bir değişikliği yoktu. Gel geçelim hadi.
Burada da güzel şey var. İster miydin? Evet olsun poşet.
Arkadaşlar benim videom buraya kadar da sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.